Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Salı Pazarı'na video çekmeye geldik. Çalışıyoruz ya, çoktan beri video çekemiyorduk. Bugüne nasip oldu. Hayırlı işler.
Sağ ol reis, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Devam yine çekime.
Devam.
İyi hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hangisi ablam? Onlar iyi sağ ol.
Sen ne yapıyorsun? İyilik valla. Nereye gidiyorsun? İyi. Eve gidiyorum buradan. Oraya gittiğim zaman.
Ne gidiyor?
Satışa devam.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Ne diyorsun? İyisin?
Uygun ucuz kotlar satıyoruz.
He.
Reklamını yap da satışlar açılsın.
Ankara'ya gidiyoruz deyince.
Ne yapıyorsun? Nerelerdesin?
İyi, işe gidiyoruz, çalışıyoruz. Bugün izinliyim de çıkayım şöyle evde.
İyi, uygun mallar satıyoruz. Bak, kebirin karşısında. Millete hizmet olsun.
He. Hadi hayırlı işler. Görüşürüz.
Eyvallah. Sana da kolay gelsin.
Merhaba Maho.
Hadi kardeş.
Ne diyorsun? Fıstık işine mi başladın bu arada?
Başlayacak nasip olursa.
Başlayacak.
Bakıyorum nasıl gidiyor mu diye bir kere hani piyasayı yoklayıp.
İyi. He. Yokla yokla.
Kışın bile durmuyor değil mi sizin o işte kar kış yukarılarda ya öyle.
Durmuyor, devamı devam.
Zor da oluyor. Eliniz buz gibi oldu, demire de yapışılmaz.
Öyle buz gibi.
Sabanın başına epey oturabiliyor musun belki hani?
Oturuyoruz biraz. He.
İşte o da olmasa hiç de şey edilmez.
Duramazsın.
Şimdi onun falan orada mı yine?
He? O orada gecede.
Musa.
Gece çalışıyor.
O neydi ya? Motor direktörüne koydu mu ya bıyıklıyla?
Kaydırıyor bak.
<laughs> Direne direne soğuyor.
<laughs> He.
Bir daha da çekmediniz. Bakacağı da o oğlana.
Gecede ya göremiyoruz. Ben gündüz değil.
Ha senin var diye değişik değil mi?
He. Hayırlı işler. Ne diyor?
Hayırlı satışlar olsun.
Çektim çektim. <laughs> He? Hayırlı işler.
Şey var.
Çektim.
Yerli lahanamız var. Has koyuyor yukarı bana. Eline bir elma yıkayıvereyim. Yiyerek ye.
Yoksa.
Ne kadar? 35. Onunla sarmalık.
Hayırlı işler. He, çekti. Hakan nerede? Hakan. Nerede? He, orada mı? He, sondaja gelirse dedim de gelmez gerçi, orada çalışır. Oldu, hadi görüşürüz.
Marka ayakkabılar alıp satıyor.
Şöyle gideyim de. Ben şuradan.
Merhaba.
Neden?
Kış geldi ya. <laughs> Kolay gelsin. Ne gidiyor? Ne gidiyor? İyisin.
Gördüğün gibi işte aynen devam.
Aynı devam. Her gün buradayım diyorum ha.
Aynen aynen. Her hafta burada, her gün değil.
<laughs> Niye?
Her hafta buradayım.
Yine her gün Taşköprü'desin sonuçta.
Aynen.
Hadi hayırlı işler.
Sağ olasın.
Çünkü ben bunu yiyince tütün açık yazmam. O yüzden yiyemem.
Evet, kalite fıstığı.
O yüzden yiyemem.
Abi buyurun. Buyurun efendim.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi. Hangi kanal bu abi?
YouTube atıyor.
YouTube'a değil mi abi?
Evet.
Portakal aldı illa götür diye bak hadi. Ben götüremiyorum. Ben buna götürüyorum. Götüremiyorum.
Hayırlı işler.
Sağ ol Recep.
Ne gidiyor?
Abla, abla vardı yanında değil.
Bulduk. İyi. Sen ne gidiyorsun?
İyi valla. Çalışıyoruz. Gördüğün gibi. Ne var ne yok?
İyi neydi? Bu izinliydi. Şöyle gezeyim de.
İyi yapmışsın ya. Görünmüyorsun çoktandır.
Çalışıyoruz.
İyi işler nasıl?
Dağlara devam.
İyi. Görüyorum arada bir atıyorum. Karmar dolu.
İzlemiyor ya. Oraya atıyorum da. Millet böyle yere alıştı ya. Orayı izlemiyor.
Aynen. Arada bakıyoruz Recep çekmiş mi pazarı diye ama yok.
Yok, izin alamıyoruz ya. 12 saat çalışıyor, gelesi de yatıyor. <laughs> Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Evet. İşte buldu.
Recep yakından çek.
Hay maşallah hay! Ne geldi oğlum be? Palamut yavrusu geldi oğlum, palamut! Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım.
Hamsinin şu bir saat önceki hali bak.
Yine bolu yerli baba, yine bolu yerli baba.
Biliyor musun?
Evet.
Bir saat önceki hali bu. Bak hamsiye bak.
Hoş geldin. Ne kadar yapalım? Şimdi geldi hamsi daha. Hamsinin kilosu 150 lira. Abi konuş. Ben ya. Duydun mu? Ne kadar yapayım? Hocam iki mi?
Evet abi, İnebolu'dan çok şahane hamsi, istavrit, mezgit, palamut, levrek, çinekop. Hadi bakayım çupra, levrek.
Canan abla sen de
Bol çeşit abi, bol çeşit. Taşköprü'ye özel geldi abi bugün, özel. Hay maşallah be. Görüyor musun abi?
Özel oğlum, özel, özel.
Heh, bunları biz boyamadık. Kendi boyası vallahi. Hadi bakayım orijinal.
Hamsi de yok oğlum.
Öz İnebolu öz. Bir tane bir karış.
Hadi hayırlı işler.
Sağ ol baba.
Yaptık, yaptık. Recep abi görüşürüz Recep abi.
Görüşürüz. <laughs> Evet.
Kes poşette gider. İster bağla, ister kes, fark etmez. Hangisi kolayına gider.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. He? Hayırlı işler. <laughs> Evet. Hayırlı işler.
Hemşerim ne yapıyor elinde ya?
İyi.
Oğlan çocuğu ne yardım eder? O benden.
Hayırlı işler hacı.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Kolay gelsin. He, gidiyorum şey. <laughs> Hasan ağa ne diyorsun ya?
Portakal 25, 40.
50 yok mu?
Yerli, yerli, hepsi yerli.
<laughs> Hayırlı işler.
Eyvallah, sağ ol.
Hayırlı işler, hoş bulduk.
Recep abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hayırlı işler.
25 lira alayım.